Ben size garip bir caiz sual mesele daha söyleyeyim. Kemal Paşa İzmir'e doğru giden askerlerine ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri demiştir. Bizim nesillerimiz slogan betonlaşmasına tabi yetiştirilmektedir. Çocuk ilk mektebe başlıyor, Atatürk en büyüktür, Atatürk en büyüktür, Atatürk en büyüktür. Manyaklaşır adam. Hiçbir adam rastladınız mı? Yahu ikincisi olmayan işten ilk diye bahsedilmez. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Sonra başka bir hedef söylenmedi. Hani bunun ikincisi? Söylenemedi. İkinci hedef Trakya'ydı. Ben size ifşa ediyorum. İkinci hedef Trakya'ydı. Ama Çanakkale Boğazı'na oturan İngilizleri yedi düvelle harp ettik diyenler var ya. Ulan Antalya'ya gelen İtalyan kendi çekildi gitti. İstanbul'u işgal eden İngiliz kendi çekildi gitti. Eskişehir'de İngiliz kuvvetleri vardı. Mustafa Kemal'in nutkunda vesikası var. Ali Fuat Paşa'ya diyorlar ki biz buradan çekilsek memnun olur musunuz? O da hay hay memnun oluruz diyor. Ali Fuat Paşa'nın Mustafa Kemal'e yazdığı mektup, nutuklar, nutkun, vesikalar kısmına bakın. Askerlerini önce Samsun'a çektiler, oradan da İstanbul'a çektiler diyor. Sen İngiliz'e bir kurşun mu attın, İtalyan'a bir kurşun mu attın ki yedi düvelle dövüşmüş? Ulan bu kadar yalanı seksen senedir nasıl yaşattınız? Siz siyaset adamı olacağınıza tiyatrocu olmalıydınız. Yakın tarihin bütün hainleri için söylüyorum. Tiyatro artisti olmalıydınız. Hangi Yunan'dan başka hangi millete kurşun attın ki yedi devletle mücadele ettim, sırtını yere getirmiş. Bu palavralar yeter artık. İkinci hedef Trakya'ydı. Bak en ölü zamanda bile bu millet Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti dedi. Trakya'da müstakil bir Türk hükümeti vardı. Trakya hükümeti müstakillesi. Evet, o hükümet hakkında fazla malumat vermek benim mevzumu dağıtır. Ama ora düşman işgalinde değildi otuz Ekim'de. Orası Türk toprağıydı. Müslümanlarla meskundu. Peki İsmet Paşa Batı Trakya'yı istedi mi? İstedi de Türkiye için değil, Bulgaristan için istedi. İnanmıyorsunuz değil mi? Açın zabıtları.
Bulgaristan için Batı Trakya'yı istedi. Yunan'la mücadele ediyor ki burası sizin olmamalı, Bulgaristan'ın olmalı diye. Yahu insan bunların Türk ve Müslüman olduğuna inanamaz ya. Sen kahraman olacaksın, sen milletin kurtarıcısı olacaksın. Melun oğlu melun. Ermeni dölü. Yunan'dan alıp Bulgar'a vermeye uğraşıyorsun. Bulgar çünkü burayı istiyor. Neden? Ege Denizi'ne çıkışı olsun diye. O haklı. O haklı. Ege Denizi'ne bir çıkış olursa boğazlara muhtaç olmaktan kurtulacak. Venizelos diyor ki bu Yunanlıları hiç anlamıyorum. Açın zabıtlara bakın. Bizden harp edip de bizi yenselerdi burayı bizden almaya uğraşmalarını kabul ederdim. Biz Bulgarlarla harp edip de yenilmedik ki Bulgar'a toprak vereceğiz. Ama diyor, bunu Yunan Başbakanı, Hariciye Vekil diyor. Venizelos cenapları. Ama diyor, onlar Akdeniz'e bir mahreçleri olsun. Mahreçleri olsun Kavala'dan, çıkışları olsun diye bunu istiyorlar. Bunu bir derece anlıyorum da İsmet Paşa'nın bizden alıp da Bulgarlara vermesini bir türlü aklım almıyor. Bulgar'ın bize nazaran Türkiye için ne rüçhaniyeti var ki bizden alıp ona vermeye uğraşıyor diyor. Şuna inanamazsınız. Bu Lozan'ın gerçeğidir. İsmet Paşa bizim olacak demiyor. Bak zabıtları şahit gösteriyorum. Bir Kemalist kadın Latinize ederek yeniden tercüme etti. Kaynağı da söylüyorum. Vaktiyle bir albay iddia etti ki ben Lozan Muahedesi'nden